Enes Batur'u kaçırdık diye video çekiyoruz, kanala koyacağız. Değil mi Özcan? Sen de bir şey söylesene. Ben yapmayalım dedim Enes. Komik montajlarına gülüyorum ben ara sıra. Direkt satış. <laughs>
Herkes YouTube'dan para kazanmak istiyor. Bugünlere kolay geldim sanıyorsunuz. Yıllardır her gün video çekiyorum ben. Amerika'da yaşasaydım şu an Kim Kardashian'la uzun eşek oynuyordum. Türkiye'de kazandığımız anca cep harçlığı. Onun için de bir sürü yatırım yapıyorum zaten. Oyun oynayarak, sevdiğim işi yaparak para kazanmak istiyorum sadece. Yanlış mı? Yanlış bir şey mi?
Enes bizi öldürme. Söz bak, bundan sonra oyun videosu çekersem Sinan Akçıl olayım.
Maalesef. Sen benim çakmamsın. Ve bütün çakmalar ölmeli. Sadece orijinaller yaşamalı. Sadece orijinaller. Sadece...
PewDiePie.